Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Genel izleyici için uygundur.
Gülüş bir insanın ifadesini tamamlayan en önemli detaylardan biridir. Estetik müdahaleler bu detayı daha uyumlu ve çekici hale getirmeyi amaçlar. Peki gülüş estetiği tam olarak nedir?
Gülümseme estetiği aslında bir tedavi yöntemi değil, bir konsepttir. Bazen sadece beyazlatmayla, bazen estetik dolgularla, bazen ise ortodontik veya protetik uygulamalarla bu hedefe ulaşılabilir. E, fakat hastaların en sık yaptığı hata sadece estetik kaygılarla dişlerinin kesilip küçültülmesine sebep olan kron kaplama işlemlerine yönelmesi oluyor. Oysa ki kesimsiz laminalarla e, dişlere hiç zarar vermeden bu hedefe ulaşılabilir. Kesimsiz laminalar diş yüzeyine hiç işlem yapmadan uyguladığımız çok ince porselen yapraklardır. Diş yüzeyine adeta lens gibi yapışır, dişin doğal görünümünü korur ve estetik görünürler.
Bu modern uygulama hastalar için çeşitli avantajlar sunar.
Kesimsiz laminaların en büyük avantajı sağlıklı diş dokusunun korunmasıdır. Kaplamalarda dişleri kesip küçültmemiz gerektiği için bu uygulamaları diş hekimleri olarak çok önermeyiz. Sadece estetik kaygılarla dişlerin kesilip küçültülmesine hiç gerek yoktur. Kesimsiz laminalarla diş sağlığını koruruz. Ee, ve çok ince yapıda oldukları için ışığı geçirirler, doğal bir görünüm sağlarlar. Aynı zamanda da gayet dayanıklıdırlar. Burada en kritik nokta bu işlemlerin doğru merkezlerde ve bu konuda deneyimli hekimler tarafından yapılmasıdır. Çünkü yanlış planlanan tedaviler hastalar için geri dönüşü zor e, problemlere yol açabilirler. Diş hekimlerinin burada en büyük esası minimal dokunuşlarla büyük değişimleri sağlamaya çalışmasıdır. Estetik bir gülüş için aslında sağlıktan ödün vermeye gerek yok. Bu tedavi uygulandıktan sonra hastaların aslında gülüşü tamamen değişeceği için biraz alışmakta zorluk çekebilirler ama iyi anlamda bir zorluk olur bu. Hastaların bir süre yiyip içtiklerine dikkat etmeleri gerekiyor. Çok sert gıdalar tüketmemeleri gerekiyor özellikle ilk birkaç hafta boyunca. Bu tedaviden sonra onlara hazırlanan gece plaklarını düzenli olarak kullanmaları gerekiyor.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.